Ve aynı zamanda şey yapacağız. Çekiliş yapabilirim aynı zamanda ama tam bilmiyorum. Önceden izleyenler ve sonradan izleyenler hepiniz hoş geldiniz. Hemen yayınımı açıyorum bir saniye. Hoş geldiniz. Bu arada şu an chat'e bakamıyorum çünkü açmadım şeyi. Hı. Ay açamadım. Açtım. Tuana TV falan hoş geldin. Hoş geldiniz hepiniz. Ay sen nasıl canlı yayın açabiliyorsun? Nasıl canlı yayın açıyorum? Streamlabs diye bir uygulama var. Oradan açıyorum. Orada işte ilk başta giriş yapıyorum Streamlabs'ı. İndirip giriş yapıyorum. Ondan sonra da ondan sonra işte giriş yaptıktan sonra hangi uygulama? Streamlabs diye bir uygulama var. Bir saniye şuraya yazılabiliyor mu? Streamlabs'e yeni bir şeyler gelmiş. Hoş geldin. Ha, yok. Düzenleyebiliyorum. Bak yine geldim. Hoş geldin. Şimdi ben burada chat'ı nasıl... Ay. Şimdi ben burada chat'ı nasıl bakacağım ki? Olmuyor.